Evet arkadaşlar, şimdi Getir programında kampanya yapamıyorum diyen arkadaşlar için bunu paylaşıyorum. Getir'i açıyorsunuz. Şimdi burada bir Getir var, bir de Getiri büyük var. Kampanyanın hangisinde olduğunu bakmak için ilk önce Getir'e giriyorum. Bu Getir'e girdikten sonra mesela üründen önce kampanyaya bakacağız. Şu hediye kutucuğundan kampanyaya bakıyoruz. Hem burada kampanyalar çıkıyor, tamam mı? Mesela doksan T L'lik alışverişinize otuz T L indirim. İşte iki yüz otuz otuz bu şekilde kampanyalar var. Daha sonra bunlar bana uygun değil diye Getir büyüğe giriyorum. Getir büyükten de gene aynı şekilde bu şekilde tıklıyorum. yetmiş beşe otuz var şu an mesela kampanya. Onunla bir alışveriş yapabilirim. kırka otuz oluyor. altmışa, altmış beşe otuz oluyor. Ya bu kampanyalara bakıyorsunuz. Daha sonra mesela örnek veriyorum, buradan bir alışveriş yapacaksınız. Buraya yazıyorsunuz ürününüzü, ne alacaksınız? Örnek veriyorum, süt aldınız diyelim. Süte geliyorsunuz. bir litre olduğuna bakın, gramajlarına bakın, tamam mı? Ekledik mesela sütü. Ekledik, ekledik mesela. Şöyle ekleyelim herhangi. yetmiş beşe otuzu göstereceğim şimdi ben size. O yüzden ekliyorum. Şimdi tamamlayalım. yetmiş altı lira otuz beş kuruş oldu, görüyorsunuz. Daha sonra bu sepete geliyorsunuz. Geldikten sonra devam et diyorsunuz. Ama buraya önceden e, kişisel bilgilerinizi, kart bilgilerinizi yüklüyorsunuz. Tamam mı? Kampanya seçin diyorsunuz. Kampanya seçin dedikten sonra burada yazıyor zaten. elli, mesela iki yüz yirmi beşe elli T L, işte yetmiş beşe otuz T L bakın. yetmiş beşe otuz T L uygula diyorum. yetmiş altı liradan kırk altı lira altmış kuruşa düştü. Daha sonra siparişi ver dediğiniz zaman sipariş tamamlanıyor. Bu kadar basit. Buradan bu videoyu izleyerek siparişlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bazen kargo ücreti oluyor. Ona dikkat edin. O yazıyor zaten sistemde. Örnek veriyorum. Bu ürünü takip edeceksiniz. Normalde şurada takip şeyi oluyor. Tamam mı? Şuradan işte sipariş